Bir kedi düşünün, bir gün arı, bir gün polis, bir gün gelin olmuş, motosikletle geziyor. Fethiye sokaklarından İstanbul'a gelen Kedi Gofret, sahibiyle birlikte motosikletle tarihi sokakları keşfe çıktı. Kedim 14 aylık. 2 aylıkken kedime Hakkari'de sahiplendim, Hakkari'den getirdim. Bu yolculukta o zamandan beri başladı. 1200 kilometre yol yaptık yaklaşık. İlk yolculuğunu o zaman yaptı. Gofrete arı kıyafeti giydirip Gofrete so sokan arı e, arıyı arıyoruz. Kimi zaman Gofret'in aşık olduğu Tekir arıyoruz, gelinlik ediliyoruz, ona nispet yapıyoruz. İnsanların tabi ilgisi çok fazla oluyor, özellikle kostüm gördüklerinde. Gofret'in kaskı da var, Trafiğe, e, trafiğin aktığı yerlerde kas kullanıyoruz. E, İstanbul'da bir tarih yerlerini gezelim dedik. İstanbul'u gezmeye geldik. Öyle güzel Üsküdar Eminönü, Sirkeci, oralarda geziyoruz, güzel keşfediyoruz beraber. Eğlenceli oluyor. Burada da e, Taksim Meydanı'nda falan insanlar çok ilgi gösterdiler. Turistler falan gelip kofreti sevdi.